Son zamanlarda It filminin yeni yayınlanmakta olan dizisi Welcome to Derry gündemde. Filmini seyretmiş miydiniz bilmiyorum. Stephen King'in romanından uyarlanan serinin ilk filmi iki bin on yedide vizyona girmiş. O zamanlar da çok popüler olduğunu ve sevildiğini hatırlıyorum. Hazır yeniden gündeme gelmişken şöyle bir sekiz yıl öncesine dönelim dedik. Ve bu videoda It filmine psikolojik bir çerçeveden bakacağız. Çocuk yiyen bir palyaçoya bir grup çocuğun karşı koymasını nasıl psikolojik olarak inceleyeceğimi sorguluyor olabilirsiniz. O halde birlikte bakalım. Hikaye Derry kasabasında başlıyor. Hasta bir çocuk ve kardeşini görüyoruz. Çocuk belli ki evden çıkamıyor ve kardeşine kağıttan bir gemi yapıyor. Kardeşi de yağmurda yol kenarında birikmiş suya gemisini bırakıyor ve peşinden koşmaya başlıyor. Sarı yağmurluğunun içinde küçük bir çocuğun gemisinin yüzmesini sevinçle takip edişini gülümseyerek izliyorsunuz. Ta ki gemisi kanalizasyona düşene dek. Kanalizasyona eğilip baktığında bu kez başka bir gülümseyen yüz bizi karşılıyor. Fakat bu yüzün pek de sevimli olduğunu söyleyemeyiz. O tatlı duygularınızı silip atıyor. Ne kadar palyaçolar normalde de ürkütücü olsalar da bu palyaçonun çocuklarla beslendiğini bu sahnede öğrenmiş oluyoruz. Bu palyaço, yani artık ismiyle anlatmak gerekirse Pennywise, filmin en önemli sembolü. Bu noktada biraz bakış açımızı değiştirmemiz gerekecek. Çocuklarla beslenen korkunç bir figürü düşünün. Çocuk neşenin, masumiyetin, saflığın ve bana sorarsanız henüz kendinden kopmamışlığın sembolüdür. Biz büyüdükçe, yetişkinliğe ilerledikçe bizden bu özellikleri en çok ne alır sizce? İlk etapta sorumlulukları düşüneceğinizi tahmin ediyorum. Peki bu sorumlulukları hayatımızda bu denli önemli kılan ne? Bunun üzerine biraz düşünmek gerekebilir. Pennywise'a dönmeden önce tekrar çocukların hikayesine bir bakalım. Küçük kardeş ortadan kaybolduktan sonra abisini okulda arkadaşlarıyla seyretmeye başlıyoruz. Birkaç kişilik bir oğlan çocuğu grubu beraber sohbet edip dolaşıyorlar. Abisinin zaman zaman kardeşini andığını görüyoruz, onu unutmadığını anlatır şekilde. Bazı arkadaşları onun öldüğünü düşünse de sessiz kalmaya çalışıyorlar. Bir çocuğun kardeşini kaybetmesinin ne kadar travmatik olduğunu tahmin edebilirsiniz. Oysa etrafında ona destek olan herhangi bir sağlıklı yetişkinin varlığını göremiyoruz. Aynı zamanda kardeşinin kaybından önce bir hastalık geçirdiğini de biliyoruz. Yani karşımızda küçük yaşında zorluklarla karşılaşmış ama yalnızca bahsi geçmişten öteye gidememiş, anne babası dışında herhangi bir desteğe ulaşamamış bir çocuk var. İşte böyle çocuklar bizim için ihmal edilmiş çocuklar olarak adlandırılıyor. Bir film için bunu biraz abartı bir yorum olarak bulduysanız birazdan aradaki bağlantıyı sağlayacağım. Abisi Bill'i gördükten sonraki sahnede bir kız çocuğunun tuvalette arkadaşları tarafından zorbalığa uğradığını görüyoruz. Daha bu yaşında iftira ve dedikodulara maruz kalmış ve dışlanmış bir kız. Bill'in ekibine o da dahil oluyor ve öğreniyoruz ki bu kız da babası tarafından istismar edilen bir kız. Kendisine benim kızımsın gibi imalı şekilde yaklaştığını görüyoruz ve zarar verdiğini, en azından niyetinin zarar vermek olduğunu anlıyoruz. Hatta kızın bunun ardından saçlarını kestiğini, daha sonrasında babası gördüğünde de Saçlarını kesmişsin, oğlan çocuğuna benzemişsin, beni üzüyorsun dediğini ve kızın o sırada korkarak anlattığı şeyleri hiç umursamadığını gördüğümüzde net bir şekilde tabloyu çiziyor zihnimizde. İstismar çocuğa duygusal ya da fiziksel zarar vermeyi içerirken, ihmal çocuğu ihtiyaçlarından mahrum bırakarak ona zarar vermeyi anlatır. İşte bu zarar görme durumu bizim çocukların ortak noktası oluyor. Ekipteki her bir çocuk ailesinden ya istismar ya ihmal görmüş. Örneğin Eddie annesi tarafından hastalık hastası olarak büyütülen, hasta olduğuna inandırılıp placebo etkisi olsun diye ilaç içirilen bir çocuk. Siyahi bir arkadaşları var mesela. Anne babası yangında ölmüş. Kasıtlı bir yangın olduğunu tahmin edebiliyoruz. Yine sonradan dahil olan çocuklardan biri okulun çetesi tarafından şiddet ve zorbalık gören dışlanmış bir çocuk. Fark ettiniz mi? It filmindeki her çocuk aslında bir travmayı ve korkuyu temsil ediyor. Bill, kardeş kaybı ve suçluluk. Beverly, cinsel istismar ve utanç. Ben, terk edilme ve yalnızlık korkusu. Eddie, anksiyete ve hastalık korkusu. Mike, ırkçılık ve aile trajedisi. Stan, dini baskı ve bunlara ek olarak Richie'nin şakayla korkuları bastırma eğilimi. Ama nihayetinde hiçbirinin yanında güvenilir ve sağlıklı bir yetişkin bulunmuyor. Bu da sanki bir yerden tanıdık geliyor, değil mi? Hala içimizde bir yerde yaralanmış ama desteklenmemiş çocuk yanımızı taşıyoruz. İçimizdeki çocuğu nasıl iyileştireceğimizi bilemediğimizde işte neşesiz, keyifsiz, öfkeli, mutsuz, güvensiz davranmaya başlıyoruz. Bir çocuğun sahip olmasını beklediğimiz özelliklerin tam zıttı yani. Çünkü korkuyoruz. Tekrar yaralanmaktan kendimizi korumaya ihtiyacımız var. Az önceki sorumuza dönersek bizi çocuklukta sahip olduğumuz bu özelliklerden uzaklaştıran şey içimizdeki korku. Niyeti bizi korumak da olsa bizi bir şeyleri yaşamaktan alıkoyan bir duygu. Pennywise tam da bu duygudan besleniyordu. Korkudan. Tabii duygularını en yüksekte yaşayanlar da çocuklardır. O yüzden enerji kaynağı çocuklardı. Yaşamak için çocukları yemeye ihtiyacı vardı. Çünkü korku, korkudan beslenir. Bundan filmin birkaç sahnesinde bahsediyor aslında kendisi de. Beverly ondan korkmadığında mesela yüzü düşüyor ve onu korkutmaya çalışıyor. Çocuklar bir olup onun üzerine gittiğinde de korkmadıklarını vurguluyorlar ve orada geri çekiliyor Pennywise. O halde belki de Pennywise burada korkunun ta kendisi. Çocukları kaçıran, yiyen ve onların bilinçsizce havada süzülmesine sebep olan şey. Beverly ondan kurtulduktan sonra arkadaşlarına yaşadıklarını anlatırken ölmüş gibiydim diyor. Hepimizi gördüm. Sanki büyümüştük anne babamız kadar. Ne yaptığımızı hatırlamıyorum ama ne hissettiğimizi hatırlıyorum. Çok korkmuştum. Bana kalırsa bizler çocukken bazen hiç hak etmediğimiz şeyler yaşıyoruz ve çok korkuyoruz. Büyüdükçe kendimizi korumak için tekrar korktuğumuz başımıza gelmesin diye sahip olduklarımızı ve en çok kendimizi kaybediyoruz. Çünkü uyum sağlayanın yaşadığını hep görüyoruz. Fakat bu bir son değil ki filmin verdiği mesaj da bu yönde oluyor. Çocukların bir kısmı Pennywise ile savaşmak istemiyorlar, yaşamak istiyoruz diyorlar. Evet, korku bize tam olarak bunu yaptırır zaten. Korktuğun şeyden uzak dur, güvenli alanda yaşa.
Yaşamanın tek yolu bu der. Ama sonra çocuklar bir ekip olmaya karar veriyorlar ve Pennywise'ın evine hep beraber gidiyorlar. O karanlık kuyuya iniyorlar. Korkuyla yüzleştiklerinde, belki bir noktada artık travmayla karşı karşıya geldiklerinde diyebiliriz. Onun üstesinden geliyorlar. Ve gerçekçi olan şu ki filmin sonunda korkmuyor değiller. Hala yaşadığını düşünüyorlar ama bu korkuya rağmen ayakta durabilmeleri tam anlamıyla yaşama cesaretinin karşılığı bence. Filmi izlerken sık sık çocukların yaşadığı dünyanın mı yoksa Pennywise'ın mı daha korkunç olduğunu sorgulayıp durdum. Güvenilir olmayan ailelerin yanı sıra okuldaki zorba çocukların sebep olduğu tehlike de küçümsenecek cinsten değildi. Kızların Beverly'ye yaptıkları zorbalık da vardı ama biz o kızların hikayesinden çok zorba çetenin hikayesini gördük. Bu çetenin lideri olan çocuk yanında babasının bıçağını taşıyan, babasının tabancasıyla önce bir hedefe sonra bir kediyi vurmaya yeltenen bir çocuk. Ekipteki çocuklara da yapmadığı eziyeti bırakmıyor. Tabii sonra babasının ona nasıl davrandığını gördüğümüzde onun da istismar edilen bir çocuk olduğunu anlıyoruz. Ama bu çocuk diğer çocukların aksine intikamla cevap veriyor ve babasını bile öldürüyor. Merhametten yoksun bir çocuğu masumlaştıracak değilim. Sadece temeldeki korku temasını görmeniz için hatırlatmak istiyorum. Böyle yaşamasa öleceğinden korktuğuna eminim. Unutmamak gerekir ki zorlu yaşantılar ne kadar gerçekse aslında korkular o kadar zihnin ürünüdür. Biz korkularımıza inanıp kaçtıkça korktuğumuz kişiye dönüşürüz. Arka planda korkmaya devam etsek de. O yüzden yüzleşmemiz gerekiyor. Korkuyla yüzleşmenin yolu da korkuyla yüzleşmek kadar önemli. O yüzden biz yaralı çocuklar büyüdüğümüzde kimi zaman kaygılı, kimi zaman öfkeli, kimi zaman suskun insanlar oluyoruz. Temelde çocukluktan getirdiğimiz tek şey travmalarımız değil. Olumlu özelliklerimizi de hala içimizde taşıyoruz. Mesele kendi yetişkin halimizle bunları keşfedebilmek. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, paylaşmayı ve daha fazla psikoloji içeriği için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İncelememizi istediğiniz karakterleri yorumlarda belirtirseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın.